Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte hiçbir şey oynamıyoruz. Bugün birlikte sadece bundan sonra hangi karakterle devam edeceğimi söyleyeceğim. Bakın burada ben yeni mikrofon aldım. Yani sesim daha iyi geliyor. Ve ayrıca bunda gerçek sesimi kullanacağım. Benim gerçek sesim bu değil. Benim gerçek sesim bu. Yani çok beklemiyorum ama benim gerçek sesim bu. Hadi başlayalım. Bakın. Eğer ben bu karaktere hala devam edeyim diyenler 0 yazsın. Eğer bu bir dakika eklensin. Eğer bu karakterle devam edeyim diyenler 1 yazsın. Eğer bu karakterle devam edeyim diyenler 2 yazsın. Eğer bu karakterle devam edeyim diyenler de 3 yazsın. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum ve hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.